Bir daha oynamayacağım dedim.
Benim, benim söylediğimi yazsaydınız böyle olmazdı.
Hadi ya. Böyle oluyor ya.
Değil, üç değil, beş değil yani.
Oynamayayım, gelmeyeyim. Ben iki diyorum.
Vermeyelim diyorum.
Bir alakası var.
Ay iki boy önde.
Göreceksin bir gün tek başıma tutturacağım altılıyı. Tek başıma. <laughs> Jokey kulübünün kasasında para bırakmayacağım. Zaten eğer bu altılıyı tutturamazsam gözüm açık gider namussuzum. Kimsenin tüyosuna da inanmayacağım bir daha. Karomina dediler, tek dediler, mamalı dediler, eşek çıktı en arkada kaldı. Ah hele şu Recep var ya, deli edecek beni. Ben oynuyorum yatıyor, oynamıyorum geliyor. Sanki benle inatlaşıyor eşşoğlu eşek. Ulan Recep, yaktın beni, yaktın.
Kim bu Recep?
Bir at, yarış atı.
Aklını atlarla bozdun bugünlerde.
Of! Sen de her şeye karşı çıkıyorsun be karıcığım. Avcılık yaptım beğenmedin, bıraktım. E şimdi yarış oynamama karşı çıkıyorsun. Neyi seversin sen anlamadım ki, ha? Söyle neyi seversin? Ver şu havluyu.
Havlum burada.
Nereye? Gel buraya, sırtımı sabunla.
Mutfağa inip geleceğim. Afiyet olsun.
Gel buyur.
Süt alıp gideceğim.
Mine! Mine! Mine neredesin? Mine!
Mine.
Mine!
Koca istasyonda bir litre benzin yok. Bir haftadır tanker bekliyorum yahu. Gene zam mı var nedir? Tamam, faturayı hazırla, parayı getiriyorum. İyi iyi tamam. Yarım saat sonra oradayım. Tövbe tövbe, paranla rezil oluyorsun.
Mazot var mı Kamil abi?
Ne mazot var ne benzin var, hadi yok işte bir şey. Mine! Mine!
Efendim?
Ben benzin tankerini almaya gidiyorum. Geç kalırsam telefon ederim. İşleri idare edin.
Tamam, merak etme.
Benimle gelir misin?
Nereye?
İkimizin baş başa kalabileceği bir yere. Hı? Gelir misin?
Gelirim.
Yalnız bir şey var.
Ne?
Bana yardımcı olursan, ömür boyu yiyecek paramız olur.
Anlamıyorum, daha açık konuş.
Gel benimle.
Kimin bunlar?
Bizim, ikimizin. Bunların paraya çevrilmesi lazım. Bir kısmını tarif edeceğim yere götürüp satacaksın. Benim gitmem sakıncalı olur.
Bunlar hırsızlık malı. Başımız belaya girer.
Bir şey olmaz. Bunları alacak adam namuslu işlerle uğraşmaz zaten.
Hmm.
Biraz cesur ol yeter.
Evet, hepsine beş yüz bin veriyorum.
Şey, fakat nasıl olur? Bunların değeri bir milyondan fazla.
Ee, kaber ancak bu kadar verebiliyorum. İşinize gelmiyorsa başka bir alıcı bulasın.
Peki, verin parayı.
Takip edin onu.
İyi şanslar. Mersi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oynayacak mısınız?
Evet, hangi masa müsait?
Şu dip masa, büyük para dönüyor.
Hı, peki, bana fiş getirin. Otur canım, çay kahve bir şeyler iç.
Niye geldik buraya?
Biraz şansımı deneyeceğim.
Ne yaptığının farkında mısın? Bir an önce gidelim. Burada kaybedecek vaktimiz yok.
Uzun sürmez.
Buyurun Faruk Bey.
Hadi, geç otur sen. Gidelim. Yanımdaki hanımla ilgilenin. Mine! Nereye gidiyorsun? Otur demedim mi sana?
Seni bekleyemem. Geliyor musun, gelmiyor musun? Ben gidiyorum. Ne halin varsa gör.
Aman be! Gidersen git. Canım cicim dedikçe tepemize çıkıyorsun.
Neredesin sen? Burayı sahipsiz bırakıp nereye gidiyorsun? O sakallı nerede? Sana söylüyorum, cevap versene! Adamı deli etme be! Tövbe estağfurullah. Fesubhanallah.